Selamun aleyküm Musa emmi.
Ve aleyküm selam. Taner hoş geldin.
Müsaitsen biraz konuşabilir miyiz?
Şu Beytullah'ın oğlu yok mu? Necdet onun işine gidecektim de acık beklesin. Altını yeni söndürdüydüm. Allah'tan daha soğumamış. İşte böyle tek tabanca olunca bir demlik çay yapıyorsun, yarısı kalıyor Taner.
Soğumamış Musa emmi, eline sağlık, sıcak hala.
Anneciğin hastalanmış, geçmiş olsun. Gelecektim ama ortalık sakinleşsin, öyle geleyim dedim.
Sağ olasın Musa emmi.
Sıkma canını. İyi olur inşallah. Gönlünü ferah tut. Ölümlü dünya işte. Hem sen kimleri koydun torpağa? Hepimizin gideceği yer ora. Kimin ne zaman gideceğini Allah bilir.
Musa emmi sen nasıl başardın? Yani nasıl ayakta kaldın? Pembe teyzeyi toprağa koyunca nasıl ayakta kaldın?
Ayakta kalmasan ne öleceksin Taner, yıkılıp gitsen ne öleceksin? İki tane yavru bırakmış. Ölenle ölünmez diye boşa demiyorlar. İnsan olmanın çelişkisi bu. Bir yanın devam etmek istemiyorum der. Bir yanında devam etmeye mecbursun der.
Adam şart koştu bana evleneceksin diyor. Eğer sen evlenmeden bana bir şey olursa gözüm açık gider diyor. Musa emmi sen yaptın, sen başardın. Yani iki tane çocuk büyüttün. İki tane evlat yetiştirdin. Ben de yaparım diyorum yani bir tane oğluma bakamayacak mıyım?
Elbette bakarsın Taner. Tabii ki bakarsın. Ama kim sana ne demişse biraz da haklı. Oğlum, dünyanın kanunu böyle. Senin elinin değdiği yemekle kadının elinin değdiği yemek bir olmuyor. Tadı bile farklı. Senin elinin değdiği evle kadının çekip çevirdiği ev hiçbir olmuyor. Senin çocuklarına verdiğin sevgiyle ananın çocuklara verdiği sevgi bir olmuyor Taner.
Ya ama Musa emmi sen yaptın, sen başardın. Ben hep duydum insanlardan helal olsun Musa emmi iki tane çocuk büyüttü dediler.
Oğlum, benim bebeler büyüktü. Ben büyüttüm de ne oldu? Bir kızıma mal oldu. Fadime bana küstü. Cemile derse anası olaydı, heves eder okurdu.
Olmadı Taner. Hani derler ya, davulun sesi uzaktan hoş gelir diye. Benimki de öyle işte. Uzaktan bakınca dişçi Musa çocuklarının hem anası oldu hem babası oldu değil mi? İşte öyle de ben çocuklarımın yalnızca babası olabildim. Onların içinde o ana boşluğu daima kaldı. Kusura bakmazsan ben şu Necdet'in işini bir halledeyim. Ha Taner, sana ben bir şey diyeceğim. Bak insan içindeki bu ana boşluğu var ya, baba boşluğuna hiç benzemez. Ana boşluğu baba boşluğu gibi değil. Analar babaların yokluğunu hissettirmez de babalar mümkün değil anaların yerini tutamaz.